Gittiğini söylemedim kimseye. Varmışsın gibi yapıyorum. Ama gittin. Git. Öyle özgürüm ki hiç bu kadar rahat olmamıştım sana git demekte. Oysa uzak bir ülkeye yerleşme ihtimalinde sen gidersen ben de gelirimler vardı bolca ve hemen dilimin ucunda. Tükettim, tükettin. Umut açık bir renkti. Beyaz gibi, sarı gibi. Bence en çok sarı yakışırdı umuda. Kirlendi. Umut aydınlıktı, umut gökyüzüydü, karardı. Kızmadım, kızamadım sana, kızmıyorum da. Dürüstüm bir kere, oynamadın. Seviyormuş gibi yapmadım mesela. Hiç ilk defa sarılmadın, hiç elini elimle ilk dokunduran olmadın sen. Hiç önce sen öpmedin. Ama kollarını ilk sen çektin sarıldığımda. İvedikle yine sendin elimi elimden çekip hissizce dizinin üstüne koyan. Dudaklarını en önce sen ayırdın. Aradığın ben değildim zaten. Farkındaydım. En çok da bu farkındalığa rağmen ısrar edişim gebertiyordu beni. Utanıyordum. Hep yanımda telaşlıydım. Bocalıyordum sürekli. Ve gittin, git. Öyle özgürüm ki cevapsız, cevapsız kalan en güzel sorumdu. Biz birbirimizin neyiyiz? Hiçbir soru işaretinin ardına hemencecik yakışmaz coşkuyla ve aynı anda gelen tebessüm. Bunu da başardık ya. Lanet olsun be gülüm. Lanet olsun. Lanet olsun.